Perihan teyze hoş geldin. Hoş bulduk hayatım. Tahmin et bakalım. Annenle babam baş başa dün gece neredeydiler? Ay ya ben onları çatodan başka hiçbir yerde baş başa düşünemiyorum. Bilemedin canım. Annen almış babanı yanına, baş başa evreni geziyorlardı. Babamı? Evet, babanı. Ee, daha önce de Satürn'deydiler kendileri. Hayır, adamı Ay'a gönderdiği yetmedi. Şimdi de Güneş sisteminin dışına çıkaracak. Ve sen bütün bunların altında bir hainlik olduğunu düşünüyorsun düşünüyorum ve düştüm Çünkü hiçbir zaman annem babana boşu boşuna iyi davranmaz. Hayır, sihirli aynadan baktım. Gerçi aralarında son üç gündür hırgür, kavga, gürültü, patırtı yok. Ama dün gece Dudu aynasından uzun uzun gezegenleri tetkik etmiş. Düşünceli, düşünceli. Dur bir izleyelim bakalım ne oluyor. ...şu etrafındaki fırıldakla hep neye benzediğini merak etmişimdir. Aslında sen hissetmiyorsun ama... ...burası şu anda çok soğuk ve kuru bir yer. Peki ben neden hissetmiyorum? Çünkü seni buranın şartlarına göre uyumladım. Yoksa dünyadan ayrılır ayrılmaz geberip giderdin. Ha, hayat yok mu yani burada, hava, su? Var tabii. Evrenin her yerinde hayat var ama o gezegenin yaşam şartlarına uygun olarak. E peki ben neden etrafta kimsecikleri hiçbir şeyi göremiyorum? E o kadarını fazla karıştırma. Sonra kafayı yersin Taci. Yani doğru laf. Ne demişler? Aşağıda ne varsa yukarıda o vardır. Yes canım. As above, so below. Tamamen doğru. Vay canına Dudu, beni buralara getirdin ya, Allah senden razı olsun. E bundan sonra karımla Satürn'e de gezmeye gitmedim demem. Memnunsun yani halinden. E memnunum ne demek Dudu, keyiften geberiyorum. Ne güzel, hava yok, su yok, ben <gülüyor> hissetmiyorum. <gülüyor> bak, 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 bak. bak. Hay çok tuhaf ama ben annemde bir gariplik sezmedim. Ben seziyorum Betüş ama hala bir açık vermemesine de çok şaşırıyorum. Şuradan bir taş alayım da anı olsun diye eve götüreyim. Aklından bile geçirme. Buradan bir gram hava bile götüremezsin. Öyle mi? Tabii öyle. Buranın enerjisiyle dünyanın enerjisi bir mi Taci? Aman anlamadım ama götürmeyeyim ne olur ne olmaz. Yahu bir dakika, sen buraya neden baş öğretmen dedin gelirken? baş öğretmen de ondan. Güneş sistemindeki gezegenlerin diğer gezegenler üzerinde enerji etkisi vardır. Mesela Satürn'ü ele alalım. Satürn astrolojiden duymuşsundur. Hani şu eve gelince şöyle şöyle kötülük olur, şöyle şöyle şeyler olur diye duymuşsundur. Bilirsin bunları. Şimdi bizim doğum haritamızdaki bazı evlere Satürn bir açı yaptığı zaman ona hep kısıtlamalar getirir. Kurallar koyar. O evi disipline eder. Ders verir bize, ders verir. Mesela senin burcun yay. Şu gezegen ne? Ee, bakayım, ee, Jüpiter. Evet işte Jüpiter. Yani senin burcunu etkileyen gezegen Jüpiter. Sen mesela ilahi şeylerden hoşlanırsın... ...perilerden hoşlanırsın, onlara inanırsın. Neden? Jüpiter yüzünden. Havaiysin biraz. Güzel yerler görmeyi, gezmeyi seversin. Güzel kadınlardan hoşlanırsın çünkü Yay burcusun. Ayrıca Jüpiter şans getirir. E düşünsene benimle evlisin. Daha ne? Ben gezegenimi seviyorum. E tamam o zaman oraya gidelim. Bir dakika, bir dakika. Senin burcun Oğlak. Senin yöneticin ne? Şu anda biz neyin üstündeyiz? Satürn'ün Satürn ya. Neydi? Disiplin, kural, ders ve kısıtlamalar. Ayrıca doğum haritamızdaki evlilik evimiz yedinci evdir. Ve şu anda Satürn de senin yedinci evinde Taci. Şimdi senin niye böyle olduğun anlaşıldı. Yürü hadi, Jüpiter'e. Hadi yürü, Jüpiter'e. astroloji üzerinde evreni anlatmaya çalışıyor. Ay Zeyno'ya söyleseydim de bari astroloğa gitmek yerine anneme danışsaydı. Astroloğa mı gidiyor? Ay sorma Perihan teyze, bu sabah onun için kafede yok. Avni Bey'in doğum tarihini, doğum saatini aldı. Kendi haritasıyla Avni Bey'in haritasını çıkartıp onları üst üste koyduracakmış. Ondan sonra da evlendikleri zaman mutlu olup olmadıklarına baktıracakmış. Aferin ama. Astrolojinin gazetede yazan günlük fallardan daha öte bir şey olduğunu anlamış. Evet, evet. Hatta karşıda bir astroloji okulu varmış. Oraya kayıt yaptırmayı falan düşünüyor. Aferin ama. Aslında uçuk kaçık bir kız. Bak, bak, bak. Annenin yüzü değişmeye başladı. Asıl bombayı şimdi patlatacak. Şu anda benim de içime bir kurt düştü Perihan teyze. İnanılır gibi değil. Bir Jüpiter'e bak, bir de dünyaya. Jüpiter kaç dünya alır biliyor musun? Dünyaya bak, nokta gibi kaldı. Nokta. Sevdin mi gezegenini? Sevmek ne demek? Bayıldım. Ne kadar bayıldın mesela? Yani bir kere rengi çok güzel. Sonra çok büyük. Böyle şans gezegeni falanmış da şimdi geri döndüğümde daha şanslı mı olacağım? Belki ayağımın buraya değmesi uğurlu gelir. Geri dönmesek mi? Hah nasıl yani? Geri dönmesek diyorum. Eğer dönmezsek seni burada insana çeviririm. İnsana mı? Kendime. Benim kendi kendime yani. Tabii ya. Bir şartla ama. Burada yaşamayı kabul edersen. Buranın ne ayrıcalığı var? Sen beni insan yap, insan gibi evimizde yaşayalım. Çünkü bu gezegende yan gözle bakacağın hiçbir kadın yok. Aa, Jüpiter olmasın, Merkür olsun, Venüs olsun, Mars olsun dersen onu bilemem. Ama dünya dışında bir yerde yaşamayı kabul edersen... ...seni insana çeviririm. Ha şimdi anladım ben. Sen beni buralara niye getirdin? Gördün mü? Tam tahmin ettiğim gibi. Ah oh, Perihan teyze ya benim bu annem hiç akıllanmayacak. Burayı birkaç dakika boş bırakabilir misin? Tabii bırakırım Perihan teyze. Hadi annemlerin yanına, Jüpiter'e. İstersen önüme evreni değil cenneti ser. Sırf sen beni kıskanma diye insan olup insansız yaşayamam. Ne varmış insanlarda bu kadar sevilecek? Duygu var, düşünce var, muhabbet var, sohbet var. Ben bu Allah'ın Jüpiterinde kiminle dost olurum, kiminle sohbet edebilirim? Benimle? Ay dudu sen bir varsın bir yoksun. Bir sihirle kızındasın, bir sihirle orada buradasın. Ben tek başıma kalınca ne yaparım sonra burada? Ah canım dünyam. Ne kadar uzaklarda, ne kadar küçücük kaldın diye ağlayacak mıyım ben? Sen beni ölmeden öldürmek mi istiyorsun? Evet dudu. Bunu mu istiyorsun? siz Jüpiter'de bile adamı rahat bırakmaz mısınız? Anne, sen babamı nasıl bizden bu kadar uzaklara götürebilirsin? Ya, ya sen gittikçe daha bencil bir kadın oluyorsun. Yahu adam insan olunca takar koluma, sihirle size getiririm. Peki anne, babam torunlarını nasıl görecek ha? Aa. Mesela Yavuz, Yavuz toprağı nasıl bırakacak size her gün? Canım onlar şatoya gelirken şatoyu nasıl eve çeviriyorsam... ...Jüpiter'e gelirken de sihirle bir yolunu bulurum. Hayır efendim. Dünyada doğdum, dünyada öleceğim. Sen ne dersen de ben burada kalmıyorum. İyi o zaman. Köpek gibi sürün. Perihan, kızım. Yalvarıyorum, ne olur götürün beni buradan. Sana daha evrenin diğer galaksilerini gösterecektim. İyi düşün, bak bu son şansın. Sana manzaralı bir hayat teklif ediyorum. Daha ne istiyorsun? Ben evime dönmek istiyorum. Hadi, gidiyoruz. Hele bir sen görevinden emekli ol, bu yaptıklarının hepsini fitil fitil burnundan getireceğim. Sen gelmesen ben kocamı ikna ederdim. Salak. Ha, salak burada kalandır. Görünmez olsanız da burada olduğunuzu hissedebiliyorum. Anne, bak gözümüz üstünde. Her hareketine dikkat et Dudu, yoksa periliçeyi devreye sokarım. Bir dahaki sefere zihnine sihir atıp sana evet dedirtip öyle götüreceğim. Betüş, Perihan, duydunuz değil mi? Beni tehdit ediyor. Bak günün birinde evet demiş olursam bilin ki beni sihirledi. <laughs> Seni duyamazlar ki. Onlara azıcık gönderdim canım. Ama ben buradayım Dudu. Ve yaptığın her şeyi görüyorum. Ee, şey Periliçem, Şey yani bu e... Karı koca arasındaki bir dava. Takdir edersiniz ki evrende kimse buna karışamaz. Evrensel kuralları çiğnemediğin sürece. Hiç kimse senin zihnine iraden dışında sihirle bir şey yükleyemeyecek. Helalde. Hele bundan sonra hiç. Eşin benim korumam altında. Bunu bilesin Dudu. Dünyada ve evrendeki bütün kadınlar senden yana. Şeytan tüyü mü var sende be adam? Benim Jüpiter'im var. Şansım var. Ne haber Perihan'ım? Ha ha ha.